Herkese iyi günler. Bugün iddiaya kendi ligimizle başlayalım. Samsun Beşiktaş maçı var. Beşiktaş iki sıfır üçe yükseldi. Bence yenecek. Avusturya'da Rapid Wien Blue Waves maçı var. Karşılıklı gol var oranı bir elli yedi. Karşılıklı gol var. Ev sahibi yener oranı daha yüksektir. Bu da oynanabilir. Blue Waves gol atan bir takım. Avusturya'da yine Wolfsberger Avusturya Wien'le oynuyor. Bence berabere bitecek bu maç. Bir de Altach Klagenfurt maçı var. O da sıfır bitme olasılığı yüksek. Macaristan'da MOL Feher var. Kecskemeti ile oynuyor. Maç sonucu bir ve var üç yirmi dokuz oran. Bence güzel bir oran. Bulgaristan'da C S K bin dokuz yüz kırk sekiz Arda Kardzha maçı var. Karşılıklı gol var oranı iki sıfır yedi. Bu maçta beraberlik oranı bana göre yüzde doksan. Almanya Bölgesel Ligi'nde Oldenburg Phoenix Lübeck var. Deplasman bir buçuk gol atar iki on üç oranı var. Bence Phoenix Lübeck iki gol atacaktır en az Oldenburg'a. İspanya Ligi'de Leganes Racing Ferrol maçı var. Klasik bir beraberlik maçı bu arkadaşlar. Tottenham Aston Villa maçı var. Bence bu maçta berabere bitme olasılığı yüksek. üç yirmi sekizde oran vermişler. Everton Manchester United maçı var. Manchester United iki yirmi iki oran açılmış. Bence Manchester United Everton'ı yenecektir. Hepinize bol şanslar diliyorum.